Evet dostlar, iyi akşamlar. Bugün Europower Enerji Otomasyon Teknoloji yine en çok aranan hisselerden arkadaşlar karşımıza çıktı. Şimdi burada Europower arkadaşlar ilk gün işlem hacmimiz 109 bin lot. Ondan sonra 180 bin lot. Bugün de baktığımız zaman arkadaşlar 506 bin lota kadar çıkmış gibi gözüküyor. İşlem hacminin baktığımız zaman yaklaşık 8 milyon veya 5 milyon, 5 milyon üzerine artması arkadaşlar, 5'e 8 milyon üzerine artması aşağı doğru inişi hızlı bir şekilde tetikler. Bunu söyleyelim ama şu aşama çok uzağız arkadaşlar. Nereden bakarsak şu anda işlem hacmi en az bir 10-15 kat artması veya 20 kata yakın bir artış sergilemesi lazım ki hani bizim için bir sıkıntı yaratabilecek hale gelsin. Bu birincisi. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar toplam 60 milyon hisse halka arz oldu. Peki bu 60 milyon hissenin arkadaşlar kontrol ettiğimizde %10'u kadar genelde sıkıntı yaratabilecek. Yani şöyle diyeyim, tavanda bekleyen miktar %10'u eğer %10'un altına düşmeye başlarsa ki şu aşamada bugün 17 milyon lot tavanda beklemiş gibi gözüküyor. Ola ki bu 6 milyon altına düşerse, 5 milyon veya 4 milyon düşerse o zaman yandı gülüm keten alva arkadaşlar, sıkıntı olmaya ihtimali var. Şu aşamada arkadaşlar bugün günü kurtardık. Gayet de güzel baktığımız zaman herhangi ciddi bir sıkıntısı yok bu aşamada da. Peki beklentimiz ne burada? Tabii ki normalde 4 ile 14 tavan arasında bir beklentimiz var. Çok şükür arkadaşlar bugün 3. tavanda atlattık gibi gözüküyor. Hani buradan da artık yukarı doğru ne kadar hareket eder? Tabii ki beklentimiz dediğimiz gibi 14 tavana kadar gitmesi ki bunu nerede görmüştük biz? 10 CSM'de arkadaşlar, onkolojik ürünlerde. Burada 10 CSM 14 tavan gittikten sonra tabii düşüşleri belini toparlayamıyor şu aşamada. Aşağı doğru indikçe iniyor arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman Europower'da gayet de güzel sağlam bir şekilde durmuş gözüküyor bu aşamada. Peki buradan dediğimizden başka bir şey var mı arkadaşlar? Bunun gidişatı GESAN'la arkadaşlar büyük ihtimalle eşdeğer olacaktır. Astor'la eşdeğer olacaktır diye düşünüyorum. Tabi bu baktığımız zaman arkadaşlar 2-3 kat veya 5 kat bir artış sergilemiş gibi gözüküyor. Daha da fazla olan var. Burada da arkadaşlar bir potansiyelimiz hala mevcut gibi gözüküyor diyelim. Ve gelelim diğer bir halka arz arkadaşlar. CVK Maden İşletmeleri Sanayi. Şimdi CVK'ya baktığımız zaman arkadaşlar bugün endeksin eksi 2,60 olduğu yerde 1,26 ile arkadaşlar gayet de güzel bir yerde duruyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Hissenin gidişatı güzel. Şimdi şöyle baktığımız zaman ilk günü halka arzı 6190 lot arkadaşlar. İkinci gün 24.000 lot. Üçüncü gün 38.000 lot. Dördüncü gün arkadaşlar 185.000 lot ve 6 milyon lot arkadaşlar. Bakın şurada 20 kata yakın bir artış sergilemiş. Bundan sonra arkadaşlar Europower örnek vermeye çalışıyorum bu yüzden. Bundan benzeri bir durum arkadaşlar tabii ki aşağı doğru geri çekilmeye tetiklemiş gibi gözüküyor. Şu an hisseler arkadaşlar gidişat gayet de güzel gözükecek gibi duruyor. Şimdi kapanışı baktığımız zaman hemen kaç yapmış? Buradaki 15 dakikalık gecikmeli veri arkadaşlar. CVK'ya baktığımız zaman 168.70'te kapatmış ki şu aşama arkadaşlar gayet de güzel. Yani eğer ki hacim artışı da güzel. Hisse ola ki bir geri çekilme yaparken hacim artışı yapmazsa gayet güzel gitme ihtimali var. Ki bugün baktığımız zaman artı da 0.84'te kapatmış gibi gözüküyor.
Şimdi hissenin gidişatı neresi olabilir? Şöyle kontrol ettiğimizde hemen arkadaşlar şurada kontrol ettiğimizde hemen çizmeye çalışacağım. Evet şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle bir görüntü bizim için hedeflenecek bölge tepe noktasının burası olduğunu düşünürsek, hatta daha aşağıda aslında da 105'e denk getirmeye çalışacağım. Biraz daha aşağı 105'te halka arz oldu diye hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar hedeflediği bölge şu aşamada 276 lira hedefliyor gözüküyor. Bunu nereden çıkarıyoruz? Fibonacci'den arkadaşlar dip seviyesini hatta daha da aşağı bakın 105'ten diye hatırlıyorum. 282 lira arkadaşlar bizim için hedeflenen bölge. Hissenin eğer ki hacmi buna izin verirse ki baktığımız zaman arkadaşlar son 2 gündür hacim gayet de güzel. Çünkü düşüş esnasındaki hacmin hep üstünde kapatıyor. Bu da bizim için bir olumlu taraf ama tabii riski de beraberine getiriyor. Bu kadar arkadaşlar ciddi bir hacim girişi olması bazılarında iştahını kabartabilir satış anlamında. Yani korkutup aşağıdan satma anlamında ama şu aşamada gidişat yukarı yönlü gibi gözüküyor. Bunu da nereden çıkardık? Bir önceki halka arzlarda arkadaşlar genelde şöyle bir hareketten sonra aşağı doğru bir iniş ve tekrar yukarı doğru sert bir hareket olarak da karşımıza çıktı gözüküyor. CVK maden işletmelerine baktığımız zaman arkadaşlar şu aşama dediğimiz gibi hedeflediği bölge 282.59'a gitme potansiyeline sahip gözüküyor şu aşamada baktığımız zaman. Ve gelelim arkadaşlar Koza Polyester'e. Koza Polyester arkadaşlar CVK madencilikten daha hızlı at koşturuyor gözüküyor. Şimdi burada da benzer bir durum oluşmuş mu? Tabii ki. Burada da arkadaşlar ilk etapta hatta halka arzı 24 diye hatırlıyorum ama şöyle bakalım arkadaşlar kaçmış burası? 26, evet 24 civarında arkadaşlar. Şöyle 24'e denk getirmeye çalışacağım. Tepe noktası bakın ilk tepe noktasından itibaren şöyle çıktığımız zaman 24'te şuralar arkadaşlar, evet tam da şuralar diyelim. Bir yer denk gelirse evet. Şimdi arkadaşlar buradaki tepe noktası da yaklaşık olarak da 63 lira falan denk gelecek bir pozisyona sahip gibi gözüküyor. Şimdi işlem hacmi buna müsait ama işlem hacminde şöyle bir sıkıntı var. Satıştan daha fazla arkadaşlar işlem hacminin üzerine çıkabilmiş değil. Aslında şu satış benim hacmin artışı, şuradaki işlem hacmini arkadaşlar geçemediği sürece ki 59 milyon lot arkadaşlar burada. Şu anda bugün gün içerisinde 56 milyon lot ki hala geçebilmiş değil. Geçemediği sürece arkadaşlar burada biraz benim için biraz tedirginlik var gözüküyor. Hani kontrol ettiğimizde de kötü mü değil arkadaşlar. Zaten 44,34 de 7'yi %7'nin üzerinde kapattı gözüküyor şu aşamada. Hissenin de gidişat dediğimiz gibi nereye kadar gitme potansiyeli var? 63.76'ya kadar da gitme potansiyeli var gözüküyor. Peki hissede arkadaşlar başka diyebileceğimiz bir şey var mı? Başka diyebileceğimiz bir şey yok. Rakipsiz hisselerden bir tanesi bu da. Yani bir Sabancı'nın arkadaşlar Sasa'sı var. Sasa Polyester Sanayi. İkincisi arkadaşlar Koza Polyester Sanayi. Gerçi kapasitesi onun kadar olmasa bile arkadaşlar ileriki dönemde mutlaka yukarı yönlü bir hareket. Bunun da Sasa gibi bir hareket çizmesine neden olabilir. Bu da aklımızın ucunda bulunsun diyelim. Ve gelelim diğer bir hissemize Miatek Teknoloji AŞ arkadaşlar.
Miatek'e baktığımız zaman ne gözüküyor? Bugün kapanışı 0.55 arttı gibi gözüküyor. Şu an 15 dakikalık gecikmeli veri bu. Şimdi hissemizin arkadaşlar bir öncekinde 109.86 bizim için dirençken artık bu dirençte işi bitti. Hedeflediği bölge şu aşamada 129 arkadaşlar. Şuradaki küçük çanağı tamamlayıp yukarı doğru gitmesi ki hacme baktığımız zaman hacim arkadaşlar şu aşamada yüksek. Yani ortalama hacmimize baktığımız zaman kaçmış ortalama hacmimiz 967 bin notken bugün 1 milyon 600 bin üzerinde bir hacimden bahsediyoruz ki yaklaşık %50 fazlası. Bu da bizim için olumlu neticelenecek bir durum olarak da karşımıza çıktı diyelim. Genel görüntüyü böyle söyledikten sonra hemen direnç ve desteklerimizi söyleyelim. Miatek'te arkadaşlar, sonra diğer indikatörlerimize bakalım. Şimdi şöyle kontrol ettiğimizde arkadaşlar bir defa Ichimoku bulutundan önce direncimiz 129, 140 ve 174 olarak karşımıza çıktı. Desteğimizde de 97.23, 87.73 olarak da desteğimiz karşımıza çıktı ki şu iptal olan seans. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar hissenin gidişatında çok da ciddi bir sıkıntı yok. Eğer ki ola ki bir hedefleme noktasında arkadaşlar 315'li rakamları görme ihtimalimiz oldukça fazla gözüküyor. Tabi buna ne destek vermesi lazım? Hacminde buna bir destek vermesi lazım. Eğer hacimde ciddi bir artış yoksa çok da fazla yukarı bir kapasite tabii ki olmayacaktır. Yatay bir hareket bizim için daha ağır basacak gibi gözüküyor. Şimdi burada siyah trend çizgimizin üzerine atmış. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Burada kalıcı haline almaya çalışıyor. 97.23 bizim sağlam bir destek noktamız olarak da karşımıza çıktı. Bundan da bahsedebiliriz. Genel direnç ve destekleri söyledikten sonra hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor arkadaşlar. Burada çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir Ichimoku bulutundan rahatlıkla bahsedebiliriz buradan kontrol ettiğimizde. Fakat burada ufak olsa bir aklımızda soru işareti bulunan arkadaşlar midemizde bulandıran bir durum söz konusu. Bakın şurada hissenin arkadaşlar üst sınırı Ichimoku bulutunun üst sınırı aşağı doğru bir eğim gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Bu da kısa vadede pek de yükselişin daha fazla olma ihtimalini engelliyor arkadaşlar. Yani evet, Ichimoku bulutu yeşil, yükseliş trendi olduğunu teyit ediyor ama buradan dediğimiz gibi bu orta vadeli bir teyit ama kısa vadede pek de böyle bir hali yok gibi gözüküyor. Ama Ichimoku teknik olarak da olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı bizim için ne diyor arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimizde Bollinger Bandı orta noktası 102.72. Peki bizim fiyatımız kaç? Bizim fiyatımıza baktığımız zaman da 109.10, yani Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerinde kapatmış. Bu da bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Bugünkü arkadaşlar geri çekilmenin endeksle beraber teknik anlamda şöyle bir izaha da olabilir. Bakın Bollinger Bandı'nın üst sınırına çok fazla, şu mavi bulutumsu bölgeyi söylüyorum. Üst sınırın arkadaşlar çok fazla dışarı çıkarsa üst sınırından ister istemez bir geri çekilmeyi de beraberinde getirebiliyor. Bu da bizim için belki ufak da olsa bir sıkıntıyı yaratabilir demişizdir. Ama baktığımız zaman şu aşamada aşağıda bir geri çekilmeyle beraber ufak da olsa bir sıkıntı. Çünkü gün içerisinde baktığımız zaman 114'leri görmüş arkadaşlar ama şu aşamada 109'lar civarında geziyor. Yaklaşık %4 civarında bir geri çekilme, tepe noktasından geri çekim olarak da bahsedebiliriz.
Ve gelelim Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu dedikten sonra riskinden de bahsettikten sonra hacme bakalım. Bakın dip noktasındaki ortalama hacmimiz arkadaşlar 978 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim 968 bin lota düşüyor. Yani fiyat yukarı çıkıyor, hacim aşağı doğru iniyor. Bu da bizim için pek de hayra alamet bir durum değil. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu ama fiyat hacim grafiğimiz şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ereğli'ye. Ereğli Demir Çelik Fabrikaları AŞ. Ereğli Demir Çelik Fabrikaları AŞ bizim için neler diyor? Hemen şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şunu da biraz grafikteki yazıları gizleyelim. Ereğli'de arkadaşlar gün içerisinde maşallah 35.42 görmüş ama arkadaşlar neticede endeksten pozitif olarak ayrılmış. Zaten hani dediğimiz burada dün de söylemiştik, şu desteği silmedik ama bu bizim elimizin altına alsın, bir sıkışma söz konusu arkadaşlar. Artık yarın büyük ihtimalle yön hakkında bir karar verebilir ki hacim artık arkadaşlar oldukça iyi. Bakın tam sıkışmışlığın sonuna gelmiş ve hacim baya baya bir artmış. Yani şöyle kontrol edelim. Arkadaşlar 10 günlük ortalama hacim 69 milyon lotken bize baktığımız 154 milyon. Yaklaşık arkadaşlar 3 katına demeyeyim de 2 katından fazla bir hacimden bahsedebiliyoruz. Ki gün içerisinde arkadaşlar oldukça iyi bir hissede burada bir toplanma belirtisi var gözüküyor. Teknik anlamda arkadaşlar dün bundan da bahsettik. Bir sıkışmışlıkla beraber yukarıya veya aşağı ama tabii gönül ister ki yukarıya doğru gitmesi gibi gerçekleşecekmiş gibi duruyor. Şu anda 34.16'ya kadar bir geri çekilme olmuş gibi gözüküyor. Hani tepe noktasından itibaren geri çekilmeden bahsediyoruz. Çünkü gün içerisinde dediğimiz gibi 35'lerin üzerine görmüştü. Hatta 35.5'a yaklaşmıştı. Şimdi direncimiz ne? Direncimiz 37.85, 40-45. Desteğimize baktığımız zaman 34 ve 29 olarak karşımıza çıktı. Ve bunun dışında arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve Hacim değerlendirelim o zaman. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada çok da olumlu değil. Olumsuz bir Ichimoku bulutundan bahsedebiliyoruz arkadaşlar buradan. Kırmızı olmasından kaynaklı. Orta vadede olumsuz. Kısa vade için arkadaşlar baktığımız zaman alt sınıra bakmamız gerekiyor. Alt sınır bize ne diyor? Tepe taklak aşağı ineceğim diyor. Gözüm toprağa bakıyor diyor. Bu da bizim için olumsuz olarak değerlendirebileceğimiz bir nokta. Yani şurası kısa vade için arkadaşlar. Genel itibariyle baktığımız zaman kırmızı olması da orta vadede bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Hala bir düzeltme belirtisi yok. Ichimoku bazına baktığımız zaman tabii. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar 35.37. Peki bizim fiyatımız kaç? 34.16. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapataydı iyiydi ama şu aşama arkadaşlar çok da kapatamadığı için bizim için çok da olumlu olarak nitelenecek bir durum yok. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu arkadaşlar olumsuz. Bollinger bandı da hala olumsuz olmaya devam ediyor. Ve hacme bakalım arkadaşlar. Hacim bizim için ne diyor? Bakın şöyle tepe noktasındaki hacmimize baktığımız zaman 75 milyon ortalama nota arkadaşlar. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 69 milyon nota düşüyor. Fiyat düşerken hacmin düşmesi gayet iyi arkadaşlar. O zaman şuradan şöyle bir not çıkarabiliriz. Belki bizim arkadaşlar burada 34 nokta arkadaşlar, yani şu kırmızı trend çizgimiz arkadaşlar, fiyat çizgimiz daha doğrusu bizim için son nokta arkadaşlar. Bunun altında eğer ki ciddi bir hacimle kapanış yapsaydı bizim için hani kapanış yapsa demeyeyim, eksi kapatsaydı arkadaşlar ciddi sıkıntı yaratabilirdi ama şu aşamada burada direnmeye çalışıyor. Hani hacim de olumlu ama Ichimoku ile Bollinger şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar bu videomuzun son hissesine, GESAN'a. GESAN'da durum nedir ne değildir hemen onu da bir kontrol edelim. Şimdi GESAN'da arkadaşlar saatliğe bakacağız. Saatliğde neden onu anlatacağım. Çünkü arkadaşlar hani grafikte Investing'in grafiğinde biraz sıkıntı var. Şimdi saatliğimizi kontrol ettiğimizde arkadaşlar burada bizim daha önce desteğimiz vardı 75.82 nereden geliyordu? Şuradaki yeşil bardan. Ve baktığımız zaman arkadaşlar 75.82 aşağı doğru kırmızı selasını okuyacakmış gibi duruyor. Bizim burada takip etmemiz gereken ne var? 60.76 arkadaşlar. 60.76'ya kadar arkadaşlar çok da ciddi bir desteğimiz yok gözüküyor. Dikkat etmekte fayda var saatlik grafiğimize baktığımız zaman. Bunun hemen arkadaşlar bir de Bollinger Bands'ı şu günlük grafiğimize bakalım hemen, ondan sonra devam edelim. Şimdi Bollinger Band'ımıza baktığımız zaman ne gözüküyor? Hissede bir defa arkadaşlar direncimiz kaç demiştik? 75.82 bu artık direnç olmaktan çıktı. Direncimiz pardon destek olmaktan çıktı. Direncimiz 90.06, desteğimiz 60.76, 55.44 ve 47.79 olarak karşımıza çıktı. Hisseler arkadaşlar köprüden önceki son çıkış olan bakın şurada bir arkadaşlar trend çizgimizi yapacağız. Eğer ki bu trend çizgisinin altına düştüğü zaman şöyle biraz daha hemen yapmaya çalışalım. Saatlikten bunu daha belirgin yapma ihtimalimiz var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle bir görüntü, evet. Bakın bunun arkadaşlar değeri kabaca kaç olması gerekiyor? Şöyle kontrol ettiğimiz zaman 68.90, hatta biraz daha aşağı almamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın şöyle hemen. Baktığımız zaman arkadaşlar değeri şu aşamada 67 yani 68 diyebileceğimiz bir değer söz konusu. Ola ki 68'in altında ciddi bir hacimli kapanış yaparsa arkadaşlar yandı gülüm keten helva pozisyonuna girme ihtimalimiz var. Hisse şu aşamada mavi trend çizgisi ile siyah trend çizgisi arasında oynaşıyor duruyor arkadaşlar. Genel görüntü bu. Şimdi buradan kontrol edeceğimiz ne var? Bir defa diyeceğimiz arkadaşlar Ichimoku bulutuyla ilgili hemen şöyle daha sonra saatlikten bakalım buna. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa kırmızı. Kırmızı olması zaten hissenin baş aşağı gitme hissenin zaten karşımıza çıkarmış ve şu aşamada aşağı yönlü bir hareket mevcudiyetini koruyor arkadaşlar. Yani Ichimoku bulutu orta vadede zaten bizim için olumsuz diyelim. Ve gelelim arkadaşlar hemen arkasından Ichimoku bulutundan sonra Bollinger bandına. Bollinger bandını kontrol ettiğimizde orta nokta 76.22. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? 71.95. Bollinger bandının orta noktasının altında mı kapatmış? Evet. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumsuz arkadaşlar. Bollinger bandı da olumsuz dedikten sonra hemen buradan hacmimize bakalım. Bakın dip noktasındaki arkadaşlar ortalama hacmimiz 10 günlük ortalama hacmimiz 9 milyon 490 bin lot. Fiyat yükseliyor arkadaşlar. Hacmimiz kaça kadar çıkıyor? 20 milyon lota kadar çıkıyor arkadaşlar. Hatta en tepe noktası burası, evet, 20 milyon lota kadar çıkıyor. Fiyat yükselirken ortalama hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz ama fiyat hacim grafiğimiz şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.